Geldiniz. Öncelikle e, bu kısa süreli gecikmeden dolayı hepinizden özür dileriz. E, Gelişim Grubu'nun yedinci e, Taksim Gelişim Toplantılarında ilkine hepiniz hoş geldiniz. Mert Bey, siz de hoş geldiniz. Aramıza katılmaktan. E, şimdilik bir, e, zaten herkes yemeğe geldi. E, ben e, grubumuzun kurucusu ve lideri e, Alper Kul'u e, buraya davet ediyorum. Söyleyeceği birkaç şey vardır herhalde.
Merhaba arkadaşlar. Sağ olun. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Koç GelişimGrubu olarak yolculuğumuza çıkmıştık. Koç Üniversitesi'nin içerisinden çıkan bir grubuz. Ama daha sonra baktık ki ilgi ve alaka yükseliyor ve e, Türkiye'nin dört bir tarafından üyeler bize katılmak istiyor. Tabii doğal olarak doğal bir prosesti. Biz Koç'u oradan çıkarttık ve GelişimGrubu olarak faaliyetlerimize devam ettik ve bundan sonra da böyle gideceğiz zaten. Şimdi ben çok e, detaya girmek istemiyorum. Zira web sitemizde zaten biz kimiz, neler yapıyoruz, neler yapmak istiyoruz. Yani ücretsiz eğitimler, seminerler, geziler, organizasyonlar. Mesela şimdi Fatih biraz sonra bir avantajdan bahsedecek. Grupsal bir avantajımız olacak. Bütün bunları zenginleştirmek ve kuvvetlendirmek istiyoruz. Yakın zamanda Ankara şubemizi inşallah açacağız. Benzeri aktiviteleri Ankara'da, başkentimizde yapacağız. Daha sonra da İzmir'le birlikte organizasyonlar çok daha ileri bir düzeye inşallah gelecek. Ee, ben mesela bir örnek vermek istiyorum ki burada benim, bizim, benim oturduğum masada iki tane insan kaynaklarcı arkadaş var. Oradan da daha çok esinlendim. Bizim modüllerimizden bir tanesi iş arama modülüdür arkadaşlar. Yani web sitemize üye olursanız iş bulma konusunda, örneğin ben PepsiCo'nun ihracat müdürüyüm. Ben herhangi bir iş bana geldiği zaman, benim potansiyelimde herhangi bir iş olduğu zaman plase ettiğim yerlerden en başta da tabii ki doğal olarak GelişimGrubu geliyor. Yani oradaki database'i kullanmakta fayda var diye düşünüyorum üyeler olarak. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hafta içi yorucu bir gün sonuç itibariyle hafta içi hepimiz için buraya kadar geldiniz. Ee, ayrıca da tabii ki doğal olarak Mert Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun bizim davetimizi kırmadı ve geldi. Yani Turkcell'i anlatmaya zaten gerek yok. Turkcell her yerde. Daha takdir edeceğiniz gibi. Ancak tabii ki ben mesela ufak bir istatistik yapmak istiyorum. Yani biraz Mert Bey'in alanına hafifçe müdahale ederek. Acaba buradaki arkadaşlarımızdan kaç tanesinde e, akıllı telefon var? Ben onu merak ediyorum. Evet, lütfen birazcık birazcık daha kaldıralım. Evet, yüzde seksen, yüzde doksana yakın.